Ulus bu depremde devlet olmuştur. Tekrar ediyorum, Türk ulusu bu depremde devlet olmuştur. Gerçekten devletin sahibi zaten ulustur. Onun için ben kıvanç duyuyorum. Madenciler geldiler, araçlarından indiler. Hepsinin gözleri böyle yorgunluk vardı. Hemen aramacılığa girdiler. Arama ve kurtarmacılığa girdiler. Yani bu biz Türkler acayip bir milletiz yani. Yani böyle acı bizi hemen birleştiriyor.
Evet.
Önce kadınlarımız ya örgütlendiler hemen şehirlerde. Kadın daima yaratıcı oldu. Kadınla erkek eşit değildir diye biliyorum zaten. Bizim kadınlarımız bir başka kadınlardır. Yani işini gücünü bıraktı, kutular yaptı, yardımlar topladı, örgütlendi ve oraya yolladı. Madenciler bizim kahramanlarımızdır yani. Çünkü yeraltı dünyası bir şeye benzemez. Yerin altına inersiniz, ışığı göremezsiniz, kapkaradır.
Evet.
Ve orada faytonlara binersiniz, kilometrelerce gidersiniz. Göçse tek umudunuz vardır, İnip de size kurtaracak arama ve kurtarmacılar.
Hı hı.
Dolayısıyla madencilik çok kutsal bir meslektir. Yani bir kişi bir topak kömürü sobasına atarken onda 100 milyon yıllık bir birikimin olduğunu ve onda kan ve hayat bulaştığını çok iyi bilmesi gerekir. Kolay bir olay değil. Yani insanlara böyle maaşını vermen yetmez yani.
Hı.
Şu anda en iyi uzman kurtarmacılar maden mühendisleridir.
Hı.
Ve maden teknisyenleri ve işçilerdir.
Gördük zaten bu aralar. Evet, çok gördük. Hı.
Dolayısıyla bu depremde de madencilerin alana inmesiyle bütün resim değişti.
Hı hı.
Madenciler, diğer kurtarmacıları da küçümsediğim için söylemiyorum. Ayrı teknikleri vardır madencilerin.
Evet.
Yani sevgili Ali domuz damını anlatacaktır tahmin ediyorum. Hiçbiri kullanmaz mesela onu ama madenciler kullanır. Burada da kullandılar.
Hı hı.
Hayretler içinde izledik. Çünkü yaralıları çıkartacağın zaman yaralının herhangi bir ona ek bir sıkıntı vermemen gerekiyor. Boyun kırılabilir. Depremi iyi bilen ve bu konuda tünelleri koruma altına alan maden mühendislerimiz vardır.
Hı.
İlk defa burada yüzeye çıktı maden mühendisleri belki. Onlara daha fazla yer vermemiz gerekir gelecekte.
Bu arama kurtarma ekipleri doğal afetler, yangın, orman yangınlarında da mesela görev aldı bu arkadaşlarımız bizim.
Hı hı.
Çok fazla gündeme gelmedi belki bunlar ama bu bütün ekiplerimiz orman yangınlarının görünmez kahramanlarıydı.
Hı.
Çünkü onlar konusunda da eğitimli bunlar. Yer altında yangınlarına eğitimli, yer üstündeki yangınlarına karşı eğitimli, kimyasal bulaşan insanları kurtarmada eğitimli. Bu ekiplerin içindeki insanlar madenlerde üretim yapmazlar.
Hı.
Üretimden gelmişlerdir. Oradan seçilmişlerdir ama üretim yapmazlar ve bu insanların tüm işi iş yerlerindeki iş sağlığı güvenliğini sağlamaktır. Oranın tehlikelerini önlemektir. Önce insan, sonra madencilik. Ve bu bütün ekiplerde bu çerçeve doğrultusunda çalışıyor. Fedakarca çalışıyor, inanılmaz çalışıyor gerçekten. Kendini normal tatbikatlarda da reel ortamlar oluşturularak bunlar eğitiliyor.
O canlının sesini duydum mu önde duvar olsa yıkanır yani. Böyle söyleyeyim.
Ya insanın içinde böyle bir kıpırdama oluyor. Hani bir umut.
Gazı bilir, tozu bilir, mücadelesini bilir, yangını bilir, göçüğü bilir, kazmayı bilir, elektriği kesmeyi bilir, kontağı sökmeyi bilir. Bu bilgilerle donanmıştır.
Türkiye'nin her tarafından madenci geldi.
Disiplinlidir, asker gibidir. Kurallara uymadığı zaman çok şeyi kaybedeceğini bilir.
Çok özel seçilen insanlardan oluşuyor. Tahkimat yapabilme, işte domuzlama geçiyor mesela, onları da yapabilen, göçükte tünel açabilen, göçüğün arasından geçebilen ve arkasından insan alabilen tarzda her türlü şeyi yapabiliyor.
Göreve atılmaktan da hiç korkmadılar. Çok büyük kahramanlık örnekleri de sergilediler.
Boş bir koridordaydı. Mesafesi vardı. Oturur vaziyetteydi. Sesini alınca da koridor yaparak bulunduğu yerden aldık.
Biz burada can kurtarıyoruz. Orada kömür çıkarıyoruz. Burada can almak, canı kurtarmak daha zor.
Eline koluna sağlık. Ne demek?